19 Ağustos Cuma gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi ayın Boğa burcundaki seyrine devam ediyoruz. Fakat bugün sert enerjilerin de aktif olduğu bir gündeyiz. Yani gökyüzü dedi ki evet hani her şey çok güzel ama arada ben de buralardayım. Hani her şey güllük gülistanlık gidiyor ama arada hadi biraz da seni zorlaştırayım diyen enerjileri de aktif edecek gibi görülüyor bugün. İlk görünümümüz Ay Güneş arasındaki kare. Bu olumsuz görünüm ister istemez ego ve güç çatışmalarına düşebilecek olduğumuzu, agresyonel durumlarla karşılaşabilecek olduğumuzu, özellikle her türlü ilişkide, yani bu iş hayatınız olabilir, özel hayatınız olabilir, sosyal hayatınız olabilir, arkadaşlarınız olabilir ama zorlu enerjilerin çalışacak olduğu bazı durumların ortaya çıkacağını anlatıyor. İşte ben daha iyi bilirim, ben daha buranın kralı ya da kraliçesiyim. Güneş Aslan'da çünkü. İster istemez bu tarz enerjilerin aktif olmasının yaratacak olduğu olumsuzluklar her türlü ilişkimizi biraz hırpalayacak gibi görülüyor. Açıkçası günün ilk yarısında bu ilişkileri zorlayan, her türlü alma verme dengesinde o dengeleri bozacak durumlara karşı agresyondan, yanlış anlaşılmalardan, yaşanabilecek olumsuzluk ve tatsızlıklara karşı dikkatli olmaya özen gösterelim. Daha sonra Ayın Plüto ile yapacak olduğu olumlu bir görünüm var. Şimdi Ay Plüto arasındaki bu olumlu görünüm Ay Güneş döneminde bozduğumuz bir şeyleri yeniden yapılandırmak, düzeltmek, orada bir aksiyon yaratabilecek olumlu anlamdaki değişimi bize katkı sağlayacaktır. Özellikle ortaklaşa yapılacak olan girişimlerde destekler bulabilecek olduğumuz, değişimlere açık olacak olduğumuz, hayatımızda bir şeyleri ortaya koymak istediğimiz konularla ilgili de hareket halinde olup o aksiyon almak istediğimiz konulara dair de destek veriyor olacak. Ayın Mars'la yapacak olduğu kavuşumsa dikkatli olmamız gerektiğini anlatıyor. Burada biraz hırçın, agresif, baskın, kavgacı tutumlar, sert ve nasıl diyeyim, pimi çekilmiş bomba gibi davranabilecek olduğumuz bazı süreç ve durumları anlattığı için dikkatli olmamız gerektiğini anlatıyor. Sakarlıklara karşı dikkat, kazalara karşı dikkat, yangınlar, patlamalar. Biliyorsunuz zaten hani geçen hafta sonu yaşamış olduğumuz o yer sarsıntıları, depremle ilgili durumlar söz konusu olmuştu.
Gene bu tarz hani haberlerin, konuların gündemimizde olması, bu tarz gelişmeler içerisinde olabilecek olduğumuzu. Bütün gün sakindi, sakindi, bir anda patladı, anlam veremedim. Ay Mars kavuşumunun yaşandığı saat diliminde eğer siz de kendinizi ya da çevrenizdeki insanlarda bu tarz değişimleri görecek olursanız bilin ki ani patlak veren agresif çıkışların olabilecek olduğu enerji aktif oldu demektir. Biraz daha sakinliğimizi korumaya özen göstermemiz gerektiğini anlatıyor. Kırıcı olmaktan, kırmaktan, dökmekten, incitmekten, yaralamaktan uzak durmamız gerektiğini anlatıyor. Zaten kaza sakarlık belirtisi olduğu için trafikte lütfen dikkatli olun. Yani sizi agrese edebilecek tarzda işte yanınızdan geçti, korna çaldı, sinyal, aman gözünüzü seveyim. Yani görmeyin, duymayın, yolunuza devam edin enerjisinde olmaya çalışın. Tamam sen haklısın. Bakın bugünün enerjisi bu. Tamam sen haklısın diyeceğiz herkese. Yoksa başka türlü çok daha yırtabileceğimizi düşünmüyorum açıkçası. Sonrasında saat 14.05'te Ay Boğa burcunda boşluğa girecek. Çok fazla sürmeyecek, bir saat kadar boşlukta kalacak ve sonrasında da Ayın İkizler Burcu'na geçmesi var. Saat 15.06'dan itibaren de Ayın İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber enerji de değişecek. Ayın İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber önümüzdeki 2,5 günlük süreçte biraz daha hızlı tepki veren, zihinsel enerjimizin çok yoğun çalışacak olduğu, yaratıcı fikirlerle kendimizi ortaya çıkarabilecek olduğumuz, çevremizdeki herkesi ve her şeyi merak eden, öğrenme ve öğretme temalarında çok yoğun çalışacak olduğu bir zaman dilimi içerisinde olacak olduğumuzu anlatıyor. Bakın burada duygusallık yok. Yani Ayın İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber Merkür yönetimindeki burçta Ayın o duygusal ve romantik tarafı biraz daha geri planda kalıp mantıklı tarafımız, iletişimsel tarafımızın ön plana çıktığını görüyoruz. Tepkilerimizi hemen gösterecek olduğumuz ama bununla beraber de o kadar çok hızlı zaman akıyormuş gibi gelecek ki 24 saat bana yetmiyor tarzında işte sözler söylemek, duymak eğiliminde de olabilecek olduğumuzu anlatıyor. Öğrenmeye, bilmeye karşı çok büyük bir ilgimizin olacak olduğu ama bununla beraber renkli, ilgi çekici, zihinsel yönden çok doyurucu bir enerjide olacak olduğumuz gibi biraz inişli çıkışlı bir ruh halinde olmanın yaratacak olduğu içsel huzuru yakalamak da zorlaştırabilir bu görünüm. O yüzden o içsel huzuru yakalayamıyorum diye çok kendinize dert etmeyin. Ayın İkizler Burcu'nda seyrederken ki bu teması çok normaldir. Hatta ve hatta kimi zaman soğuk, duyarsız görünmekle bile suçlanabilecek olduğumuz durumlarla karşılaşabiliriz.
Çünkü bunun nedeni şu, duygular demiş olduğum gibi geri planda kalıyor. Akıl, mantık ve zekanın ön plana çıktığı bir yerleşim olduğu için bu ister istemez mantıklı, soğukkanlı ve biraz daha zekadan, akıldan o bakış açısıyla bakmak ve yaklaşma eğilimleri daha yoğun olacaktır. Şimdi bu flörtöz bir enerji. O yüzden hani burada bu dönemde çok flörtöz enerjilerin arttığını görebiliriz. Bir kişiyle konuşurken başka bir kişiyle de mesajlaşmak, flörtleşmek gibi enerjiler söz konusu olabilir ama kıskançlığı hiç sevmez Ay ikizler teması. O yüzden burada hani kıskançsanız bir tık frene basmanız gerektiğini ya da 2,5 gün biraz daha sabretmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Ama öğrenmek, iletişim ağı içinde kalmak, bir şeyi başlatmak ve o bir şeyi başlatmakla ilgili sevinç duymak, istek duyma teması ve bir şeyleri yaşarken de zihinsel uyarı içinde olmak da çok çok önemli olacak olduğu bir 2,5 günlük süreçte bizi bekliyor olacak aslında. Ay İkizler Burcu'na geçecek ve Ayın İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber de Jüpiter'le yapacak olduğu olumlu görünümde devreye girecek olduğu için yapmış olduğumuz işlerde genişleme, büyüme, kendimizi tatmin hissetme, mutlu olacak olduğumuz, daha iyimser bir bakış açısı içerisinde olacak olduğumuz gibi Ay İkizler temasını destekleyen bir görünüm olacak. Nedir bu? Öğrenme, öğretme, anlatma, bilgi sahibi olma, bakış açımızı genişletmek istediğimiz konularla ilgili bir şeyler izlemek, araştırmak, okumak, yazmak, çizmek, konuşmakla ilgili de o güçlü enerjiyi çalıştırabilecek olduğumuz temalarında çalışıyor olduğunu anlatacak ki Ay İkizler'de ise Jüpiter'le arasında da böyle bir olumlu görünüm varsa konuşmaktan para bile kazanabilirsiniz. Benden söylemesi. Varsa öyle bir yaratıcılığınız ya da ortaya çıkarmak istediğiniz bir iş oluşum, alın size değerlendirebilecek olduğunuz bir görünüm. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı ve sevdiklerinizi kanalıma davet etmeyi unutmayın. Çok güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.